Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız, oynamayacağız arasında kaldım. Aslında oynamayacağız ama arkadaşlar oyun dur size anlatayım. Arkadaşlar ben bir tane yorum aldım. Bu videoyu biliyorsunuz, Minecraft serisine başladık. Bu video. Ve buna birisi yorum yapmış. Okuyorum. Video çok kasıyor, pek beğenmedim diyor. Bir tane takipçim galiba. Bilmem. Ay dur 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 dur. Oyun APK yüklediğimiz için kasıyor dedim. Minecraft'ta devam edecek misin? Bilmem, belki çekerim. Sonra dedi ki lütfen çek. Ben de tamam dedim. Ama arkadaşlar ben az önce bir tane video çektim. Ve video esnasında değişik bir şey oldu. O da Minecraft'ta dünyada oynarken bir anda beni dünyadan attı. Dünyada bir sıkıntılar olduğunu anladım. Ve tüylerim diken diken olduğu için yani ben de devamını atmayacağım. Yapamayacağım arkadaşlar. Çok üzgünüm efendim. Kendisi hemen YouTube kanalına da girelim. Dur, abone olmayı unutmuşum. Siz de abone olabilirsiniz. Kendisi Gacha Life videoları çekiyor. Ana 10 saniye. Ana şimdi yeni bir video attı. Dur. Evet arkadaşlar. Ekip kuruyoruz. 5 kişi lazım. 3 erkek 2 kız. Ay çok mutlu olacak bu arada arkadaşlar.
Çok mutlu olacak eminim. Ben biraz bekleyip geliyorum. Bir de bu arada bir dakika önce birisi şöyle bir yorum yapmış. Geleyim mi? Nasıl ya? Geleyim mi demiş. Evet. Nasıl yani? Benim de bir şey kalp attı. Arkadaşlar bakın. Bu videoyu lütfen like atın. Ve şimdi Roblox oynayacağız. Ben görme görme görme. Kapa. Heh. Collect the Body oynayacağız. Arkadaşlar eski videolardan kalmış şu anda bunlar. O yüzden. Bu arada oyun arkadaşlar çok güzel bir oyun. Aha. Ana az önce yazan nasıl yani falan diyen benim kanalıma abone olmuş ya. 67 abone. Arkadaşlar şimdi bu oyunda kim bu videoda kendi parçalarımızı bulmamız gerekiyor. Amaç. Mesela bak yerde bir sürü parça var. Burada kendi parçalarımızı bulup oyunda böyle geçeceğiz. Ha bak bu mesela benim. Buldum. Başkasının da eşyaları bak. Oha. Lan bir Huggy Wuggy. Huggy Wuggy diyorum. Huggy Wuggy. Huggy. Ana çocuğu buldum. <laughs> Huggy Wuggy. Çok iyi ya. Ben de çocuğu. Lan. Benim bacağımı sen ne cüretle alıyor? Abi hangisini? Lan bu Palin olmuş. Yok yok ben böyleyim. Şunu alalım bir de. Uf mükemmel oldu. Abi bu ne ya? Lan bu ne? Lan o benim mi? Dur dur. Yok değil. Ha böyle geleceğiz. Mükemmel. Mükemmel olduk. Oğlum oyun bug'a giriyor ha. Yok yok bu kol daha iyi. Zenci. <laughs> Ha şu benim kolum kesin bak. Evet bir kolum daha. Ha. Bu benim değil. O lan o benim bacağım mı? Ah. Ah. Lan bu benim eski karakterimin kolu. <laughs> Bir an benim kolum sandım. Nasıl lan dedim. Unutmuşum elimde kol olduğunu. Başkasının sandım ya. Bu kollar. Aha mesajlar gelmeye. Lan demiş ki ya canım benim. Bu videoyu bugün paylaşacağım galiba. Bugün 18 Şubat. Eğer ne zaman paylaştığımı yazın yorumlara. <laughs> Kaç gün sonra paylaşmışım videoyu falan. Ya canım benim demesi beni mutlu etti. Lan. Bu arada arkadaşlar bu ne? Roblox. Ay dur, Gmail'imi göstermesin şimdi. Gmail'imi göstereyim mi ki? Yok, risk atmayacağım. Huggy Wuggy orada. Bu benim bacağım. Yok. Senin o zaman niye Huggy Wuggy? Oyun dondu. Lan. Abi. Uf. Uf. Abi keşke kafaları da değiştirebilseydik ya. Ama bu arada ben hala kendi vücudumu falan bulamadım. Umarım birisinde değildir. Ha, çık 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 çık. Aha. Bu mu benim? Değilmiş. Kol istemiyorum. Sağ bacak. İşte bu. Mükemmel. Ben hayatımda böyle güzel bir karakter görmedim. Ana. İki bacağım da Kuba'nın. Wow. Kuba'yı tamamlıyoruz lan. Hı. Şu vücudu alacağım. Ya da yok, bu iyi. Ama hala kendi eşyalarımı bulamadım. Abi keşke Robux'um olsaydı. Ne güzel başkalarını dövüp parçalarını alabilseydim. Aha aha aha. Hayır ya.
Neyse bırakalım. Roblox'ta yapalım. Hadi bir şöyle gidelim. Evet, ben karakterimi tamamladım. Kendi işim, kendim konuşmayı. Lan. Oha. Abi ya yorum yapmam lazım. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun ya. Abi ama ya. Dur bir YouTube kanalıma bakayım. Lan ondan izlediğim şeyleri görüyorlar, izlediğim şeyleri görüyorlar. 67 aboneyiz. Arkadaşlar beni 1000 abone yapın. Tamam mı? Şu videodan para kazanayım. Karton Get beni aradan. Sonra kendime bir bilgisayar alayım. Gamer olayım. Yüzümü de gösterip şey yapsam. Aa, çok iyi olur ha. Alın size işte gerçek YouTuber. Roblox bana yorum yazdım. Neyse arkadaşlar ya, bu kadar olsun. Hemen. Arkadaşlar bu video tam olmadı biliyorum. Önceki video iyiydi ama ne yapalım. Neyse arkadaşlar hepinize kendinize iyi bakın. Bu arada bugün 18 Şubat, ne zaman attığıma bakın. Ben de bugün atacağım. Evet arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone ve like edin.